Yağmurlu bir İstanbul gününden herkese merhaba. Uzmancoin YouTube kanalındasınız. Bugün tarihler 19 Ekim Çarşamba'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Son günlerin en çok konuşulan kripto para projesi Aptos borsalarda işlem görmeye başladı. Fiyat ilk dakikalarda 15 dolara yakın seyretti. Facebook'un blok zinciri projesi Diem'den doğan Aptos, 110 binden fazla katılımcıya büyük bir airdrop müjdesi de verdi. Buna göre daha önce Aptos'un testnetinde yer almış olanlar ücretsiz verilen APT tokenlarını alabilecekler. Toplamda 20 milyonun üzerinde APT dağıtılacak. Bitcoin Madencilik Konseyi 3. çeyrek raporunu açıkladı. Bitcoin'de hash rate bir önceki yılın aynı dönemine göre %73 büyürken enerji kullanımındaki artış %41 ile sınırlı kaldı. Ayrıca madencilik verimliliği de aynı döneme kıyasla %23 arttı. Bitcoin madenciliğinde sürdürülebilir enerji kullanım oranı ise %59,4 oldu. Avrupa Birliği kanun yapıcıları Bitcoin madenciliğini engelleme yönünde bir adım atma hazırlığındalar. Birliğin yasa koyucu kurumu olan Avrupa Birliği Komisyonu bugün yayımladığı bir bildiride AB ülkelerine muhtemel bir kripto para madenciliğini durdurma kararına hazır olmaları yönünde çağrı yaptı. Bildiride elektrik sistemlerinde bir yük boşaltma ihtiyacı olması durumunda Avrupa Birliği üye devletleri kripto varlık madenciliğini durdurmaya hazır olmalıdırlar denildi. Bitcoin'de yeni bir veri ayı sezonunun bitiyor olabileceğini gösteriyor. Glassnode'un verilerine göre son 6 ayda hareket eden BTC sayısı 620 BTC ile rekor seviyede azaldı. Bu durumun genelde uzun ayı sezonlarının sonunda görüldüğü belirtiliyor. Son zamanlarda borsalardan kişisel cüzdanlara aktarılan Bitcoin miktarındaki artış da dikkat çekmişti. Interpol tarafından aranmasına rağmen kaldığı yer tespit edilemeyen Terra'nın kurucusu Do Kwon yeni bir röportajla ortaya çıktı. Kwon arandığı ya da kaçak olduğu iddialarını reddetti. Terra kurucusu bulunduğu yeri söylememesinin sebebi olaraksa güvenlik endişelerini gösterdi. Singapur'da bulunduğu iddia edilen geliştirici, "Singapur'da olup olmadığım hakkında bile bilgi vermek istemiyorum, tahmin yapılmasını bile istemiyorum" dedi. Kwon hem Güney Kore hem de Singapur'daki evine izinsiz girildiğini, evinin televizyonlarda gösterildiğini söyledi.